Herkese merhaba Emir. Ee, bugün sizlerle arkadaşlar Skype'da nasıl renkli yazı yazılır, hani mesaj yerinde onu göstereceğim. He, gece geç saatte çekiyorum. Evdekiler uyuyor yani. Fazla konuşamam, kusura bakmayın. Ben açıklamaya falan linkini altı falan yorum yazma yerine linkini falan koyarım. Şimdi arkadaşlar bu, bunu indirdiğimizde, yani linkini koyacağım tabii ki. Bunu indirdiğimizde buna basıyoruz arkadaşlar. Hiç virüslü falan değil arkadaşlar. Gerçekten. Bunu okumanıza gerek, gerek yok arkadaşlar. E ben de başkasından gördüm zaten. Burada da Skype renkli yazmaya tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada bir şey açılacak. E, bur sonra buradan yaptığımızda buraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi altta böyle şeyler çıkmaya başladı. İstediğiniz bir rengi seçiyoruz. Ben şimdi şurada maviyi seçeyim. Heh. Bak videodan sağ. Gördüğünüz gibi turuncu ol, işte istediğim rengi seçerken işte böyle oluyor. Bak kanka, renkli yazı yazıyorum. İşte böyle arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz, böyle şaşırtabilirsiniz. Video kısa oldu arkadaşlar. Ben zaten açıklamaya falan linkini koyarım. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Diğer videolarda, projelerde gö- gö- görüşmek üzere diyemedim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.